Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine konuşma yapacağız. Çok istemiştiniz. Hem yeni Sprout da geldi. Ve yanımda Eren var. Evet arkadaşlar, Sprout geldi. Sprout için kutu biriktiriyordum. 65 tane küçük kutu, bir tane büyük kutumuz var. İlk oranlarımızı göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Eren, eğer elmasım olursa 39 elması tavşan peni alayım mı? Yetmez oğlum. Hı hı. He. Evet arkadaşlar, Gizemli Savaşçının oranı 0.2613. Efsanevi Savaşçı 0.603. Zaten başka bir savaşçımız yok. Gizemli ile efsaneviler eksik. Yıldız gücü falan zaten çok önemli değil. Ben karakter istiyorum artık. Evet. İsterseniz başlayalım. Dur, oyunun ses efektini açayım mı Eren? Kısayım da bizim sesimiz çıksın. Evet, tamam. İyi şu an bence. Şey, Barley'nin yıldız gücü vardı herhalde. Güçlendireyim mi onu? He? Bende Mike seviye 9 da Mortis şu an yıldız gücü bekliyor. Full olacak o da. Max olacak. Max oldu. Barley şu an Max da al. Ha, dur bakayım, bir gelmiş olabilir. Ha yok, burada gelince 18. Ne? Yıldız gücü çıktı. Ayı desteği çıktı. Şey, Çıktı çıktı o da. Yok. Evet biliyorum. Durduruyor böyle. Aa, bir tane daha yıldız gücü. Colt. Magnum Special. Colt'un saldırısının menzili ve mermi hızı %11 artar diyor. Hadi karakter, 35 tane kutu kaldı. Hadi bir karakter ya. Karakter gelmiyor. 31 tane karakterimiz var. İnşallah 32 olacak. Oğlum 24'te kaldı. 23. Bassam mı? Ya dur. Hadi 20 oldu. Hadi bir karakter artık. Vermeyecek misin ya sen? Eren. Evet. Sen de çıktı. Kanka sen de çıktı. Yapayım. Yalandır ya. Yaptım. Kanka. Üçüncü efsanevim. O bir tane daha verirse var ya. Çok efsanevi olmaz. Bir de bak efsane, bak efsanevi çıktı, bir tane daha verirse çok efsanevi olur. Dur bakayım, Mortis ara sıra bakıyor. Mortis'e basacağım parayı. Mortis artık bilmiyorum. Aha, yıldız aksesuar mı? Aynen aksesuar kanka, roket bağları. Çok mu ses geliyor?
Kanka 7 kutu. 6 kutu. 5, 4, 3, 2, 1. Bitti. Ve sen ne çıktı kanka? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Niye? Arkadaşlar ben de hesabımı göstereyim size. Şöyle yavaş yavaş ineyim. Siz durdura durdura bakarsınız. Hesap böyle ve Sandy ile kapanışı yaptık. Arkadaşlar bugün bize neler çıktı? Kısaca özetini söyleyeyim. Nita'nın yıldız gücü, Colt'un yıldız gücü, sonra Brock'un aksesuarı ve son olarak da Sandy çıktı arkadaşlar. Evet, bir oranımıza da son kez bakalım. Sprout çıkmadı arkadaşlar ama Sandy de güzel. Olsun bir bakalım. Evet arkadaşlar, Eren'e de abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar oranlarımız Gizemli Savaşçı 2615, Efsanevi Savaşçı 0.0 101. Eren herhalde biz bir dahaki efsanevi rüyamızda göreceğiz. Zaten kaç oğlum kanka Mr. P, Sprout, Spike kaldı. Oğlum Spike'ı bir daha göremeyeceğiz. Evet. Sen de çıktı ya. Yap hadi yap. Hadi yap bitirelim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz böyle kutu açılımlarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Hoşça kalın, bay bay.